Evet gençler, açıortayın klasik sorularıyla devam ediyoruz mevzumuza. Burada da sorudaki bilgi yerlerine dikkat etmemiz gerekiyor. İç açıortay teoremine göre kolların oranı bacakların oranıdır. 24'ün içerik sayısı 3K'ya 5K'dır. Sayı değeri olarak iç açıortay teoremi. Kitabınızı yan çevirirsen görebilirsiniz ve burada bir bilgi daha yazıyor. 8K 24'ten K'nın değeri bizim yazdığımız K'nın değeri 3 olur. Biz 5K'yı aradığımız için cevabımız 15 olarak görülür. İkinci sorumuzda açıortay doğrusu üzerinde alınan bir noktadan kenarlara inilen dikler eşittir. 10'a 10, 8 sayı değerimiz görülür. Deltoid şekli oluşuyordu. Buraya da 24 kaldı. Tamamı 32 olduğu için. 5, 12, 13'ün iki katından cevabımız 26 olarak bulunur. Gene aynı soru içeriğimiz. Burada bir 5'e 4'lük bir oran var. Öğrenciler tarafından karıştırılan. Burası 5K, BC'nin değeri 4K. Şimdi burada iki tip çözüm yöntemi var. Ya çizgiyi içeri doğru uzantı alırız açıortayda kosinüs teoreminden değerlik görülerek şöyle gösteriyoruz. Ya da dışarıdan dik inerek de yapabilirsiniz. Bu keskin bir yorum yeridir. 5K 20, buraya 9 kalır. Burası 3, 4, 5'in katı olması gerektiği için burası 3K olur. Şuraya E yazacak olursanız sayıyı rahatlıkla görebilirsiniz. 3, 4, 5'in katından demek ki burası 15, burası 12 olarak görülür. Bize diyor ki bunun çevresini bulunuz diyor. Sayıları topladığınızda toplam değerimiz buradan bir 49 var sayımızdaki. Ondan sonra burada da bir 37 var. Sol taraftan 15 ile 12'nin toplamı. Hepsini topladığınızda 76 değeri görülür. Dördüncü soru açıortaylıkla ilgili. İlk olarak şuna dikkat ediniz. Buranın tamamının 6, 7 olması gerekiyor. Şimdi şurada bir dik üçgen var. Büyükle dik üçgen 45, 45, 90'dan burası 7 kök 2'dir. Küçüğe geldiğinizde bakın şurada da bir tane dik üçgen var. 1'e 7 bilinen bir dik üçgen 5 kök 2'dir. Kenarlar ve açılar arasındaki bağlantıyı yazacak olursanız 5'e 7, 5K'ya 7K'dır. İç açıortay teoreminden burayı görürüz. Bunların ikisinin toplamı 6 olması gerekiyor yukarıda 1 olduğu için. 12K eşittir 6'dan. K'nın değeri 0,5 1 bölü 2 olarak bulunur. Biz EC 7K'yı aradığımız için cevabımız 3,5 olarak bulunur. Beşinci sorumuz verilen içeriklerde bilgi, en sonunda bunu kullanacağız. Yapacağımız olay Açıortay doğrusu üzerinden inilen dikler eşittir. Burada gizli bir iç teğet çemberi vardır. Açıortayların kesim noktasını özellikle söylemiştik ki iç teğet çemberi burada karşınıza gelir. Bu merkezden dolayı açıortayların kesim noktasından A'dan D'ye de çizilen çizgi açıortay olmak zorundadır. Ve buralardan kenarlara inilecek dikler iç teğet çemberinin iç kısmı olarak değerlendirdiğimizde açıortay teoremi bize gösteriyor. 4'e 4, 10'a 10 çember bilgileri A'ya A olarak yazdık. Şurada AC eşitliğinden dolayı A artı 4 eşit olması gerekiyor iki katının. AB'nin değerinin iki katı eşittir A artı 10 olarak görülmüş. Buradan bizim A'nın değeri dağılma özelliği yaptığınızda A'nın değeri 4 oldu. Baktığımızda işlem hatası yapmadan A artı 8'den A'nın değeri 2 olduğu görülür. Dağılma özelliğimiz. Bunun çevresini soruyor. ABC'nin çevresi. Burada 6 var. Buradaki sayı değerimiz burada 2 var. Topladığımızda 5. sorumuzun cevabı Adana olduğu görülür. 6, 12, 14'ü topladığınızda 20, 32 bulunur. 6. sorumuz gene bakın. Açıortay doğrusu üzerinde alınan bir içerik. Fakat bize öğrenciler tarafından yapılan hata şu. Bu üçgen doğrusallığını bilmiyoruz. BDA doğrusaldır dememiş. Ya da verilen sayılardaki BAC açıortaylığından sen katladığında burada üçgeni verdiğinde burası 30 30 30 olarak böler diyemezsiniz. Buraya dikkat ediniz. Bizim kullanacağımız bilgi burası 8'e 8. Şuraya büyük üçgene dikkat edecek olursanız 8, 15, 17. Burayı gördük. Bunu gördükten sonra üçgen bağlantısını şuradan dolayı görüyoruz bunu. Açıortay doğrusunda üzerinde alınan bir x yazarsam bunlar eşittir deltoid görselliği. Şurası da 15 eksi x'tir. Bana demiş ki buradaki üçgenin çevresini bulunuz diyor. X'ler birbirini götürür. Cevap 24 bulunur. 7 numaralı sorumuz. Açıortay açıortay kesişmiş. BE'nin değerine 5K dersem ED'nin değeri 2K'ymış. ABD üçgenine göre açıortay teoreminden buraya 5A'ya 2A tekabül eder. İç açıortay teoremi. Kolların oranı bacakların oranıdır. Büyük üçgende ABC'de B'den açıortay olduğu için 5'e 2 ise 2A'da 24 varsa 5A'da 60 olacaktır. İç açıortay teoremi 5 bölü 2 5A bölü 2A eşittir. X bölü 24'ten yaptık. Kavram çelişkisi yaşayanlar buradan da görebilir.
Geldik 8. sorumuza. Üçgenlere dikkat ediyoruz sayılarımızı. Şimdi bize şunu görmemizi bekliyor. Eğer sen bunu çizersen bu bir ikizkenar üçgen yaki olur. Bir üçgende inilen dik tabana eşit bölüyorsa yaki bağlantısı kullanılır. Bu kelimeyi kullandığımızda 4 taneden 2 tanesi sağlanıyorsa ikizkenar ve kenar ortaylık olduğu için bu ikizkenar değil pardon. Burası yükseklik ve kenar ortay olduğu için yakidir. Açıortay ve ikizkenar üçgen bize sunar. Sorunun yanındaki bilgilerine dikkat ediyorum. Yazılışlara göre gizli bir bilgi illem gelecek. AD'ye K derseniz DC 3K'ymış. İkizkenar olduğu için burası 4K olur. İç açıortay teoremi ABD üçgenine göre X'e 4x'tir. Kolların oranı bacakların oranı mantığını kullandık. Başka kullanacağımız bir bilgi yok. Zaten bize 30'u vermiş. BD 30'dur. 5K 30 sa pardon 5x 30 sa bizim x diye yazdığımız değerlik 6 olur. Bize BE'yi sorduğu için cevap 24 olarak bulunur. Açıortay doğrusu üzerinden inen dikler birbirine eşittir. 30, 60, 90 var burada da. Burayı da gör diyor. Burası 6'ya 6, 5 kök 3. Kırık doğru bakın aşikar. Burası 6 kök 3, 30, 60, 90'dan dolayı bunları gördük. Bize demiş ki bu üçgenin alanı bulur. Yükseklik belli, taban belli. O zaman alan, taralı alan için 6 çarpı 11 kök 3 bölü 2 oldu ve cevabın 33 kök 3 olduğu görülür. 10. sorumuz. Açıortay doğrusu üzerinden inen dikler birbirine eşit olacak. Bakın buradan bir C'den dikinmiş. Sen de gel buradan dikin. 48'e 48 60 olması için 12. Burada da x h kare pk x'in karesi eşittir 12 çarpı 48. Bunu da şöyle yazabilirsiniz. 12 çarpı 4 48'i gösterdim. X'in değeri buradan 12 çarpı 2 olarak görülür. Pratik olarak 24 bulunur. 11. Bir tane A açısı 90 derece olan ABC üçgeni çiziniz. Şöyle. A açısı 90 derece. ABC'yi çizdik. AB kenarı 6, BC kenarı 10, 6, 8, 10 olarak bulduk. ABC üçgeni iç açıortaylarının AC kenarını kestiği nokta B açısının iç açıortayının kestiği nokta İç açıortayını çizdiğinizde 3'e 5 oranından dolayı 3'e 5 olarak gelir. Toplam değerlik 8. ABD'nin alanını bulunuz diyor. ABD bu noktanın adına da D demiş. Açıortayın kestiği nokta D olduğu için ABD'nin alanı 3 çarpı 6 bölü 2'den 9 olarak bulunur. 45 45 bölünüş üçgen bağlantısı. İlk olarak burada büyük üçgene dikkat ediniz. Dik üçgendir. Dik üçgen yaptığınızda burası 3'ün 14 katı, burası 4'ün 14 katı. O zaman buranın değeri 70 olarak görülür. 5'in 14 katı. Şimdi burada şöyle hızlıca sayı değerimizi görecek olursak K içeriğine göre ben buraya 3K dersem kolların oranı, bu sefer açıortay teoremi kullanıyoruz. 3K dediğinizde 4K'dır. 7K'nın değeri 70 ise K'nın değeri 10 olduğu bulunur. K'nın 10 olması 4K'yı 40 olarak bize bulur. Birinci testimizi bitirdik. İkinci testimizle devam ediyoruz. Yapacağımız olay dış açıortay bu seferkinde de. Dış açıortayda ne demiştik? Öncelikle şurada bir dik üçgen var. 3'ün 9 katı 4'ün 9 katından burası 45. 3, 4, 5'in 5 katı ifade 9 katı 5'e göre. Yakın bölü uzak, yakın bölü uzak ya da yakınların oranı bölü uzakların oranı x bölü x artı 36 eşittir 27 bölü 45 olduğu görülür. Buradan sadeleştirme yapacak olursanız 9'a böldüğünüzde 3 bölü 5 çapraz çarpımdan değerimizin kaç olduğunu görüyoruz. Sadeleştirirseniz 5, 2, 108'den 54 değeri görülür. Şöyle hızlıca 5x eşittir 3x artı 108. X'in değeri buradan 54 olarak bulunur. 2x 108'den geldi. 2. Dış açıortay ama burada bir oran var. AB'ye 5K derseniz AC 2K'dır. Dış açıortaya göre yakınların oranı uzakların oranı ya da yakın bölü uzak şeklinde üçgenin dışındaki bağlantımızı gösteriyoruz. 24 bölü 24 artı x eşittir 2K bölü 3K olarak 5K olarak yazdığımızda gerekli sadeleştirmeleri yapacağız. K'lar gider, 24 gider, 12 çapraz çarpımı yaptın. 36 sayı değeri Sadeleştirmelerimizden bize buradaki 3'müş. Biz gene dediğimiz gibi bir yerde 3 görüyoruz ama baskıdan şöyle sadeleşmemesi gereken çapraz çarpımımızı görerek hızlıca yazıyoruz. K'lar gitti. 3'e böldüm 8, 5'e çarptım 40. Buradan 16 olarak buldum. Üçüncü soru kitaplarda keskin bir bilgi yeridir. Doğrusal uzantı aldığınızda burası 45 derecedir. Burada yapacağımız olay dış açıortaya göre 1 bölü 2 bağlantımız K'ya 2K'yı getirir bize. Dış açıortay teoreminden burayı gördük. Buradan sonra yapacağımız olaysa Pisagor. K'ya 2K'daki Pisagor. Daha önce bunun benzerini dik üçgen testlerinde de sayı olarak 2 kök 5'e 4 kök 5 topladığınızda Pisagor'dan 10'u içerik olarak getirir. Buradaki alan 4 kök 5 çarpı 2 kök 5 bölü 2 idi. Kök 5, 2, 4 sayısal değerini 20 olarak getirir. Şimdi A'dan açı inilen diklik yükseklikleri eşit kılar ABC üçgenine göre. Buradaki alan 20 ise buradaki alan da 20'dir deyip üçgenin çözümünü şu an bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Farklı çözüm yolları da var. Tabii ki onları da görenler oradan da yapabilir. Buradaki sonucumuzu da 20 olarak bulduk. 4. Dış açıortay gene yakın bölü uzak, yakın bölü uzaktan 6'ya 8 oranı 3K'ya 4K olarak yapar bize. O zaman burası K olur. 6'nın 8 oranı. Üçgende alanlar tabanlar ile orantılıdır. A'dan yükseklik ortak. Buraya 3A dediğinizde burası A kadardır. Alan bağlantısı içeriğimiz. Alan ABD 3A bölü alan ABC. Dikkat edelim. Sayımız ABC burada 3 bölü 1'den 3 cevabı görülür. 5 numaralı sorumuz. BD'ye 3 X yazarsam DC 2x'tir. Şimdi şurada ABC üçgenine göre iç açıortay teoreminden burası 3K, burası 2K'dır. Şimdi bizim bir burayı bulmamız gerekecek. Bunu da şöyle dış açıortaydan görüyoruz. Şöyle devam edecek olursak.
2'nin 3'e oranı burası 5x ise burası 10x olarak gelir. Dış açıortay teoreminden burayı görüyoruz. 10 bölü 15 2 bölü 3'tür. Pratik olarak sayılarımızı yazacak olursak. Bize demiş ki alanların oranı ile ilgili şöyle bir bilgilendirme vermiş. A, D, E 24 demiş. Önce bu alanları parçalıyorum hızlıca. Buraya 3A dersem A'dan yükseklik ortak olduğu için burayı görüyoruz. 2A. Burası 10A şeklindedir. ADE 12A'dır. 12A'nın değeri 24 ise bizim A diye yazdığımız 2'dir. Biz ABC'yi arıyoruz. Yani 5A'yı aradığımız için cevabımız 10 olarak bulunur. Bir sonraki sorumuz şu şekilde devam ediyoruz. Boyu 30 santim olan bir tane doğru çiziyoruz. Geldik doğrumuzu çizdik. AB ve B ifadelerini BA olarak yazdık. Bir dışında K noktası belirleyiniz. Geldim K noktasını belirledim. AK 1'e 2 olarak çiz. Geldim AK B olarak belirledik. K'ya 2K. 30 olduğunu bunu gördük. Gene dışında bir tane L noktası. Şimdi L noktası sağda da olabilir, solda da. Fakat sağda olursa ne olur? Üst üste doğrular çakışacağı için sol tarafa çiziyorum. Rahat işlem yapmak için. Şöyle çizdim L noktasını. Bu sefer yine oranda AL 3'e 2 olarak 3A'ya 2A olarak yazıyorum. Sonra diyor ki bize AKL için açıortaylarını çiz. Yine çizgiler. Bir açıortay 2'ye 3 olduğu için sola yakın. Bir açıortay 1'e 2 olduğu için şöyle bir açıortaylık açıortayları gösteriyoruz. Bunlar açıortay. Bunlar açıortay. 1'e 2 olduğu için 10'a 20 olacak. Çünkü AB 30 da hatırlıyorsanız burası 10'a 20'dir. 2'ye 3 olduğu için sayısal değerliklerimiz 12'ye 18 olması gerekiyor. 30 olması gerektiği için. O zaman burası aradaki 8'dir. Kestiği noktalar arası uzaklık nedir? Kestikleri noktalar arası uzaklık 8 olarak görülür. 6. sorumuzu bitirdikten sonra 7. sorumuza geçiyoruz. 7. Bu tarz sorularda eğer iki tane sayı varsa bakın şurada arada gizli bir dik üçgen vardır. Önce bu dik üçgen görülmesi gerekiyor. 3, 4, 5'in gene katı 45 olduğu görülür. Burası 45 ise burası 45 eksi x'tir. Şimdi burayı gördükten sonra da ortak kısımlara göre buraya A, buraya B derseniz dış açıortay aktif olarak kullanılır. X bölü tamamı x bölü 45 artı 18 Eşittir B bölü A içeriği yer alıyor. Şuraya B bölü A. Aynı zamanda B bölü A iç açıortay teoreminden de eşittir. B bölü A'nın değeri 45 eksi x bölü 18 olarak görülür. Birincisi dış açıortay, ikincisi iç açıortay olarak yazdığımız durumlardır. Bunların hepsi birbirine eşit olacak B bölü A'lı içerikten. Buradan çapraz çarpım denklem düzenlemesi yaptıktan sonra x'in değeri sayılar sadeleştiğinde 35 olarak görülür. Burada bir sayımızın sadeleşmesi 9'la x'in denklem düzenlemesidir. Örneğin şöyle bir adımını yazıyorum hemen x'i. Burayı 9'a bölerseniz buradan 5 2'den 7 gelir. X bölü 7 eşittir. Buradaki 9'a bölündüğünde 45 eksi x bölü 9'a böldüğümüzde 2 olarak bulduk. Çapraz çarpımdan 7x işte 9x çarpıldığında da sadeleşiyor. 7 kere 5 35 bulunur. Bir sonraki bir üsttekine benziyor ama bu seferkinde tek olay dik üçgeni göremezsiniz. Çünkü yanında kenarlar yok. Direktman buraya AB diye yazıyorum. AB. A bölü B iç açıortaya göre 12 bölü 8. Buraya A bölü B yazdık. Burası B bölü A geleceği için buraya dikkat edelim. B bölü A'nın değeri de x bölü x artı 20'dir. Gerekli işlemleri burayı ters çevirdiğinizde burası iç açıortay, burası dış açıortay. Buradaki ana fikirler. B bölü A'yı ters çevirirseniz burası 2 bölü 3 olur. Çapraz çarpımdan 3x eşittir 2x artı 40'tan x'in değerini 40 olarak bulmuş oluruz. 9. sorumuz. Öncelikle burada açıkenar bağıntıları yer alır. Açıkenar bağıntılarındaki basit yorum üçgenin kenarları ile açısı belli olmayan ifadelerde kullanacağımız bir içeriktir. Açı kenar bağıntılarındaki soru şekli şu. İlk olarak iç açıortayı kullanırsam 5'e 3 ise 5K'ya 3K'dır. Büyük üçgende üçgen eşitsizliği kullanacak olursanız kenarların farkının mutlak değeri küçüktür.
Açıya göre x artı x'i yazmayacağız şu anda. K 3K artı 3'tür. Bu da küçüktür. Toplamından, kenarların toplamıyla bağlantılıdır. Şimdi burada K'nın yorumlayacak olursanız K yorum olarak aşikar 0 yazdığınızda burada 5 olur. 0 yazdığınızda 3 olur. K 0 olamayacağı için K 0'dan büyük. Ama 1 olduğunda da burayı 0 yaptığı için sağlıyor. Virgüllü sayılar olabiliyor genelde bunlarda. Ondan dolayı 0'dan büyük olarak alıyorum. 0 olamıyor aşikar. Ama 1 olabiliyor ama kesirli sayılar da bazen yeri gelince geliyor. Ondan dolayı gösterdik. 0'dan büyük. Üstten baktığımızda sayısal aralığımıza en üst limiti belirleyen etmen sayı değerimiz olarak K'ya 0 yazdığımızda, hatta bakın buradaki sağlasa da soldan sağlamadığı için olmadı. Onu belirttikten sonra üst limitimizi de 2, 3 deneme yanılmayla yazdığınızda 3 yazdığınızda burası sağlıyor ama 4 yazdığınızda 4 yazdığımızda buranın değeri 15'tir. 4 değeri için. Bunun da 4 değeri 15 olduğu için 4 sağlamayacaktır. Demek ki K'nın aralığı buymuş. Biz 3K x'i aradığımız için 3K'nın değeri 12 ile 0 aralığında olacaktır. Kesirli sayılar yer aldığı için. Demek ki bizim sonucumuz en fazla x'in 11 olduğuyla alakalıdır. Burası x olduğu için. 10. İç açıortay teoremine göre gene K'ya 2K'dır. Buradaki kısmımız. İç açıortay teoremlerindeki belli bilgilerle burayı çözebiliyoruz ama bu sorularda eski teorik kitaplarda yer aldığı için şöyle paralellik çizilir. Z kuralı görülür. Temel benzerlik 1'e 2 bölündüğü için 8'e 16'dır. Temel benzerlik 2'ye 3'ten 8 olarak gelir. Burada üçgen eşitsizliği uygulanır. X kenarların farkından büyük, 8'den 8'i çıkarttın 0. Toplamından küçük, 16'dan küçük olur. O zaman demek ki en fazla tam sayı değeri 15'tir. Dış açıortay demin de yaptığımız gibi 12 bölü 16 3K'ya 4K, 3K bölü 4K olarak görülür. Şimdi burada yine üçgen eşitsizliğini ADC üçgeninde yapıyorum. 4 küçüktür. Toplamı 7K. Farkı K olarak gelir. K'nın aralığını gene basitçe buluyoruz. K aşikar 4'ten küçük. K değeri 4 bölü 7'den büyüktür. Basit eşitsizliklerdeki çıkarımdan. Biz x'i arıyorduk. Yani 4K 4 ile çarpacak olursanız 16'dan küçük olur.
4 ile çarpacak olursanız 16 bölü 7 yaklaşık olarak 2,5'tur ama 2 onda sayı olarak bıraktım. 2 onluk içerik. Burada kaç tam sayı değeri vardır diyor. X'in alabileceğim 16 eksi 2 eksi 1'den 13 tane tam sayı değeri olduğu görülür. Klasik soru tarzlarımızdaki son sorumuz. Gene bir öncekilerde yaptığımız gibi açıortay, iç açıortay teoremini kullandık. 3K'ya 5K. Büyüğe göre üçgen eşitsizliği 8K küçüktür toplamından büyüktür farkından. K'nın aralığı 1 bölü 2 ile içerik olarak 2 arasındadır. 8'e böldüm basit eşitsizliklerde. Pozitif olduğu için yön değişmedi. Biz 5K'yı aradığımız için 5K 10'dan küçük, 2,5'tan büyüktür. En küçük tam sayısı değerini soruyor bu seferkinde de 3 olarak bulunur. Böylelikle burada da gene klasik soru tarzlarımızı bitirmiş olduk. Soruyla ilgili uygulamalar, yeni nesil sorular bir sonraki videolarda karşınıza gelecek. Teşekkürler, iyi çalışmalar.